Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zile aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Arada bir zürafa bırakarak ikinci ipimi düğümlüyorum. Tekrar geri dönüyorum. yapmış olduğum yuvaya 5 kirpik yapıyorum. Beş kirpik yaptım. Tekrar İlk yaptığım kirpi ipimi düğümlüyorum. Geri dönüyorum. Ve yaptığım ilk kirpiğin üzerine bir kirpik yapıyorum. Diğer kirpiklerimin üzerine birer yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Dört yuva oluşturdum tekrar geri dönüyorum ilk yuvama ipimi düğümlüyorum ve tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum 3 yuva oluşturuyorum tekrar geri dönüyorum. İlk ipama ipimi düğümledim. Üzerine tekrar bir kirpik yapıyorum. Bu sırada iki yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Eksiltme işlemiyle devam ediyorum. Tekrar geri dönüyorum. Kirpik daha yapıyorum üzerine. Ve son yuvamı oluşturdum. Tekrar yaptığım son yuvanın içine ipimi düğümlüyorum. Ve üzerine son kirpiğimi yaparak yaprağımı sonlandırıyorum. Son kirpiğimi de yaptım arkadaşlar. Fazla ipimi kesiyorum. Yeşil ipimi tekrar yaprağımın dibine düğümledim. Ve bir sinek kanadı yapıyorum. tekrar dibine bir kirpik yapıyorum yaptığım kirpiğin tepesine ipimi düğümlüyorum tekrar sinek kanadıma ipimi düğümlüyorum arkadaşlar bir yuva oluşturacağım Bu şekilde tekrar yaptığım yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Değeri kirpik yapıyorum. geri kirpiğimi yaptım tekrar geri dönüyorum Yuvama ipimi düğümledim tekrar zürafayla devam ediyorum arkadaşlar Altı yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki çiçeğimin yapımına geçiyorum. İpimi kirpime düğümledim. Ve bir sinek kanadı yapıyorum. İlk sinek kanadımı yaptım. Tekrar ikinci kirpiğime geçiş yapıyorum. Arada bir miktar ipimi bırakıyorum arkadaşlar bu şekilde. Tekrar sinek kanadımı yapıyorum. ikinci sinek kanadımı da yaptım üçüncü kirpiğime geçiş yapıyorum her, her kirpiğimin üzerine birer sinek kanadı yapacağım arkadaşlar toplamda 7 sinek kanadı olacak Sonuncu sinek kanadımı da bitirdim. Toplamda arada ip bırakarak 7 sinek kanadı yaptım arkadaşlar bu şekilde. Fazla ipimi kesiyorum. Çiçeğimin alt kısmı bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki beyaz rengime geçiyorum. ipimi arada bıraktığım başlığa düğümlüyorum ve bir sene sinek kanadı yapıyorum. Sinek anladığımı yaptım. Tekrar diğer arada bıraktığım ipi ipimi düğümlüyorum. Ve bir sinek daha yapıyorum arkadaşlar. İkinci sinek kanadımı daha yaptım. Aynı şekilde diğerlerini de yapıyorum. Bir sıra daha aynı şekilde sinek kanada yaptım arkadaşlar. Beyaz ipimi kesiyorum. Üst kısmına devam ediyorum. Modelimi aldım ve tersini çevirdim. ipimi sinek kanadıma düğümlüyorum ve beyaz sinek kanadına değil diğerine ipimi düğümlüyorum yuvaları oluşturarak aynı şekilde diğer sinek kanadıma da ipimi düğümlüyorum arkadaşlar lila ipimle yuvalarımı oluşturuyorum. Son yuvamı oluşturuyorum. Toplamda 6 yuva oluşturdum arkadaşlar. Ön kısmını çevirip sık iğne ile devam ediyorum. Yaptığım ilk yuvaya ipimi düğümledim. Ve yuvamın içi dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Bu şekilde. Yuvamın içi doldu. Sinek kanadımı ipimi düğümledim. Diğer yuvama geçiş yapıyorum. Tekrar sık iğne işlemiyle devam ediyorum. ikinci yuvam da doldu tekrar simek kanadıma ipimi düğümledim üçüncü yuvama geçiş yapıyorum tekrar yuvamın içi dolana de dek sık iğne yapıyorum arkadaşlar aynı işlemle devam ediyorum diğer yuvalarımı da aynı şekilde yapıyorum Üçüncü yuvam da doldu. Sinek kanadıma ipimi düğünlüyorum Diğer yuvama geçiş yapıyorum. Diğer yuvalarımı da aynı şekilde yapıp geliyorum arkadaşlar. Modelin bitti bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben kenar kısmını zürafaya tutturdum. Siz tercihinize göre yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.